Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekizinci dönem pomem giriş sınavı aday belirleme ön başvuru sonuçları açıklandı. Siteye girip sizi direkt E-Devlet kapısına yönlendiriyor arkadaşlar. Oradan şifrenizle birlikte girip işlemlerinizi yapabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki süreçte K P S S puanı ile alakalı başvuru yapanlar kazandı, gerisi kazanamadı. Kazanan adaylar ön başvuru sonuçları açıklanan, kazanan çağrılan adaylar paralarını yatıracaklar. Geri kalan adaylar zaten çağrılmadı. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Şu an Polis Akademisi b nokta edu nokta tr ya da Polis Akademisi yazıp direkt tıkladığınız zaman yirmi sekizinci dönem pomem giriş sınav aday belirleme ön başvuru sonuçlarını görebilirsiniz. Şimdiden tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, arkadaşlar pomem süreci bu şekilde hızlandı. Aday belirleme süreci hızlandı en azından. Bundan sonraki süreçte de tabii ki de şu an adaylardan belirlenen adaylardan arkadaşlar yüz bin kişi çağrılmış oldu. yüz bin kişinin de parasını yatırdıktan sonra yüz bin kişi arasından on bin kişi polis alımı gerçekleştirilecek. Yaklaşık başvurularında yüz seksen bin yüz seksen beş bin arasında olduğunu söyleyelim. yirmi sekizinci dönem pomem için parayı yatıracaksınız. Bundan sonraki süreç önemli. E, spor mülakatı var, ön sağlık var, ondan sonra sözlü mülakat var. O yüzden kilo almamaya çalışın. E, bilgilendirmeler devam edecek. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.